Kargom geldi. Hemen açacağız. <laughs> Çünkü ben çok heyecanlandım bunu görünce. Yani ben bunu bana gelmeyecek zannetmiştim. Ama bana da göndermişler. O yüzden çok memnun oldum. Bakar mısınız tipe? Çerçeve yapsak mı bilemedim ama bence yapmayalım. Bende 9 ve 13 numaraları var. 9 ve 13 numaralardan da bunun içine çıkarsa eğer size göndereceğim onları da. İlk elime 10 numarası geldi. Bu 10 numarası. Rengi böyle tam bir Barbie. Barbie pembesi bu. Barbie. Sonra bu çok değişik bir renk ve ben bunu çok merak ediyorum. Hemen deneyelim. Hemen 03 numarası. Böyle göstereyim dudağımda. Bu çok ikonik bir renk olmuş. Ben bunu kesin çerçeveleyip kullanırım. Etkisi de çok güzel duruyor bu arada. Çok sevdim. Şimdi 9 numara geldi. Blush Rush. Bu sizin. Elimin üstüne sıvaşıyorum. Bunun rengi çok güzel. Böyle gül kurusu gibi. Bunun rengi de bu şekilde. Şimdi 05 numarası Mocha Me Wet. Bu da çok güzel duruyor. Bayağı sevdim. Bu da böyle duruyor. 02 şuraya sürelim. Bu da böyle duruyor. 07 Bubblegum. Elimde göstereyim. Bu da çok güzel. Çok güzel. 08 Dripping Rose. Bunu beğendim bayağı. Ama en çok beğendiğimi sona sakladım. 13 Cranberry Splash. Şimdi bakın. Benim en sevdiğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Benim favım bu. Şöyle bunu da elime swatchlayacağım. Birazdan hepsini sileceğiz. Şöyle bir hepsini silelim. Tint renkleri de çok güzel bu arada. Sadece biraz şu tam bana hitap etmedi. Ama diğerleri çok güzel. Hepinize öptüm. Bir dahaki videolarda görüşürüz.